Bunu hiç beklemiyordum ha.
Daha neler göreceksin.
Vay canına. Evet, kaykay rampasında çılgınca uçuyor.
Bu çılgınlık.
Manyetik bir hedefte yaşadıklarının farkındalar mı sence?
Kıyamet günü burada kimsenin umurundaymış gibi görünmüyor.
İnanamıyorum. Ziyaretçiler. Bizim hiç ziyaretçimiz olmazdı. <laughs> Biri beni çimdiklesin. Yoksa ben mi seni çimdiklesem? Dur, ikimizi de çimdikleyeceğim. <laughs>
Kafayı mı yedim ben? Ne oluyor burada ya?
Umarım şey değildir. Aa! Rüya.
Oh, dream weaver, I believe you can get me through the night.
Bununla mı? Cidden mi? Keyfin bilir. <laughs> Şey merhaba yakışıklı. Ben Brooke. Oo, ne kadar zarif bir kemik yapısı. Çenen de çok güçlü. Midemde kelebekler uçuşuyor.
Benim de midem bulanıyor.
Bu tuhaf aşk bağını bozmak istemem ama biraz acelemiz var.
Eğer hemen bir şeyler yapmazsak o asteroid hepimizi